Gün biterken yine seni gördüm Sirkeci iskelesinde. Gününe sırdaş, ahşap bank. Gözlerin takılı kalmış güneşe. Hiç bıkmadın değil mi? Ah o sessiz uçan martılar, yanı başına konan güvercinler, bir konuşabilseydiler, anlatabilseydiler, belki anlardım. Belki de eteğine karışan dalgalarda yeniden kanatlanırdım. Bekleme diyebilecek cesaretimi Beyazıt Meydanı'nda bıraktım ben. Bir yanım dipçiklere peşkeş çekilirken, bir yanımda umut, kırılmış bileklerimle doğmamış çocuklara umut çalıyordum ben. Aldılar, sürüyerek götürdüler bedenimi. Güvercinler şahit, Eylül şahit. İsteyerek bekletmedim seni ben. Kız çocuklarına gelinlik biçen babalar, çırılçıplak soydular beni. Arım kayboldu mazgalın ardında. Sağım sağır, solumda istiflenmiş insanların tortusu. Ağır bir koku yayılır kanayan tenlerden. Bende ise unutulmaya yakın sen kokusu. Gözlerim kör, anamın bakışları gibi. Senin maviliğin göz kapağımda. Konuşmadım. Kaç Eylül geçti aradan. Daha kaç yaprak döküldü Beyazıt Meydanı'ndaki çınardan. Kaç postal acımasızca ezdi zorla koparılan tomurcukları. Yetmedi. Budadınız da dallarını. Toprağa gömdünüz isimsiz hücrelerden. Gün biterken seni gördüm Sirkeci iskelesinde. Ellerinde rüzgar, saçlarında doğmaya hasret bahar. Ben seni gördüm, sen beni göremedin. Faili meçhuller listesinde.